Arkadaşlar tekrardan merhabalar. Bugün tanıtmayı düşündüğüm kitabın adı Yalnızca Sıkıcı İnsanlar Kahvaltıda Parlar. Kitabın ismi gerçekten biraz farklılık arz ediyor ki ben de bu ismi gerçekten merak etmiştim. Kitabın yazarı Oscar Wilde, daha önce ismini çok yüksek ihtimal duymuşsunuzdur. Çünkü Oscar Wilde'la ilgili birçok söz birçok sosyal medyada paylaşılırdı. Kitabın fiyatı dört buçuk lirayla dokuz lira arasında internette birçok sitede bulunabiliyor. Ama dokuz liradan fazla fiyata da satılan birçok site var. Kitabın sayfa sayısı altmış dört. Yayın evi olarak da Can Yayınları'nın iki bin yirmi yılında ilk basımı yapıldığı görülüyor. Kitabın aynı zamanda çevirmeni olarak da Özlem Alkan gözükmektedir. Peki bu kitabı okuduğunuzda kitapla neyle karşılaşacağınızı öncelikle kitabın arka tanıtımını okuyarak başlamamız doğru olacaktır. Katı ahlak kurallarının, tabuların egemen olduğu Victoria döneminde kıvrak zekası, ince alaycılığı ve sıra dışı hayatlarıyla çağının çok ilerisine düşünen ve yaşayan yaratıcı bir dahi olan Wilde, aynı zamanda bir eleştirmen ve estetik kuramcısı. Yalnız sıkıcı insanlar kahvaltıda parıldar, yazarın sanata, hayata, aşka dair düşüncelerin yanı sıra gözlemlerine dayalı toplumsal yorumlarının yer aldığı aforizmalardan oluşan eğlenceli bir derleme. Zirveden zindana her daim ışıldayan Wilde, belki de tüm zamanların en nüktedan kalemi. Peki Oscar Wilde'ın da kim olduğu hakkında kısacık bir bilgi verecek olsaydık, Oscar Wilde bin sekiz yüz elli dörtte İrlanda'nın Dublin kentinde doğmuştur. Daha sonrasında bin dokuz yüz yılında da Paris'te beyin iltihabı sonucunda ölmüş. Arada yazdığı birçok şiirler ve bu şiirler sonucunda da aldığı ödüller de yine Oscar Wilde'ın biyografisinin içerisinde yer alıyor. Peki biz bu kitabı okuduğumuzda içerisinde neyle karşılaşacağımız kısmında Oscar Wilde'ın sadece sözlerinden oluşan bir derleme olduğundan emin olabilirsiniz. Yani içerisinde yüzlerce sanata, ekonomiye, yönetim şekillerine, estetiğe ya da birçok yönden birçok filmle ilgili yapmış olduğu eleştiriler yer almaktadır. Bu sözlerin içerisinden bir tanesi ki açtığım ilk sayfada, yani kitabın ilk sayfasında hoşuma giden bir sözü burada paylaşmak istiyorum. Bana göre sabah erkenden kahvaltısını edip şehre gidip treni yakalayan, ticaret aleminin tozlu, kasvetli atmosferinde kalan, akşam evine dönüp yemeğini yedikten sonra uykuya dalan iş adamının hayatı bir kadırga kölesininkinden beterdir. Zincirleri demir değil altındır o kadar demiş.
Bu söz benim hoşuma gitmişti. Kitabın içerisinde yüzlerce sözle karşılaşacaksınız. Ama bu sözlerin bazıları ya çeviriden kaynaklı sorunlu olabilir. Ama birçok kısmı da benim düşünceme göre de İngiliz edebiyatına, İngiliz sanatına bizim hakim olmamamızdan kaynaklı Oscar Wilde'ın eleştirilerini anlayamayabiliyoruz. İçerisindeki birçok söze katılabilirsiniz ya da katılmayabilirsiniz ki ben bazılarına kesinlikle katılmadığımı söyleyebilirim. Ancak bu sözleri okuyunca içlerinde çok değerli sözlerin, değerli ve çok değerli sözlerin olduğu düşündüğünce kitabı elinize tek seferde alıp okuyup bitirebileceğiniz bir kitaptır. Derlemeden oluşmaktadır. Şimdiden okumanızı tavsiye ederim. İyi okumalar dilerim.